Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Citroen C5 Aircross aracına yan basamak ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Citroen C5 Aircross serisi otomobile krom yan basamak uygulaması yapıldı. Kutu içerisinden 2 adet ana gövde ve araca montaj için özel aparatları bulunmaktadır. Aparatlar paslanmaya karşı özel kaplama yapılmıştır. 4 mm kalınlığında sac malzemeden üretilmiştir. Ürünün profil kenarlarında krom detaylar bulunmaktadır. Fakat diğer model yan basamaklarımızı da firmamıza sipariş verebilirsiniz. Yan basamakların kenar köşeleri plastiktir. Yan basamakların araca özel bağlantıları ile montaj yapılmaktadır. Videoda gördüğünüz gibi araca hiçbir şekilde kesme ve delme işlemleri yapmamaktayız. Basamakların 150 kilograma kadar taşıma kapasitesi bulunmaktadır. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekip